Neyse ki Macit'in de güvenlikçi Hüseyin'in de durumları ağır değilmiş. Birkaç güne kadar taburcu olacaklarmış.
Mehmet'in eşi kızı bugün hastaneye getirecek.
Kızın durumuna göre aileye destek olmak için neler yapacağımıza bir bakalım Levent.
Hı hı.
Hiç bunları yapacak birine benzemiyordu. Keşke bunların hiçbiri olmasaydı.
Evet. Mehmet de işlerin bu raddeye geleceğini tahmin edemedi. Belli ki çaresizlikten kendini kaybetti.
İnsanın ailesinin geleceği için böyle zor zamanlarda güçlü olması, kendini kaybetmemesi gerekir. Bir babanın evine ekmek götürememesi, hasta çocuğunu tedavi ettirememesi, altından kalkılması çok zor, çok ciddi sorunlar. Ama yine de insanın ailesiyle kenetlenip daha farklı çıkış yolları araması en doğru şey. Ne yazık ki bir anlık zayıflığı, Mehmet'in ailesini yalnız bırakıp birkaç senesini hapiste geçirmesine yol açacak. Hadi gençler, Duygu'yu yalnız bırakalım da dinlensin biraz.
Ben yine uğrarım, tamam.
Görüşürüz çocuklar.
Ben sana teşekkür etmedim değil mi?
Ne için?
Sen olmasan belki de ölmüştüm.
Artık bunları düşünme.
Ee, ben gitsem iyi olacak.
Ee, dur Ela. Seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Ne hakkında?
İkimiz. İkimiz hakkında.